Adam her ava çıktığında sabırla avın yaklaşmasını bekler. Ses yaklaştıkça hızla döner ve nişan alır. Fakat yaklaşan silüet bir av değildir, bir kaplandır. Kaplanın bakışları ona kilitlenir. Sanki her an saldıracak gibidir. Adam tetiği çekmez çünkü az ileride iki yavru vardır. Aceleci davranırsa o gece hayatta kalamayabilirler. Bu yüzden nişanını değiştirir, hayati noktaları hedef almaz. Fakat anne kaplan korkar ve daha da saldırganlaşır. Yavrularını korumak için elinden geleni yapar. Gözlerinde geri çekilme emaresi yoktur. Jack aslında gitmeyi planlar. Fakat aniden bir silah sesi yankılanır. Anne kaplan yere yığılır. İki yavru hemen yanına koşar. Tek gözlü olan alçak bir kükreme çıkarır. Sanki Jack'e hesap sorar, aynı zamanda annesini kaybetmenin acısını dile getirir. O sırada tetiği çeken Pete ortaya çıkar. Yüzünde zerre kadar merhamet yoktur. Hatta yavrulara da zarar vermek ister. Neyse ki Jack onu durdurur. Kararlı tavrını gören Pete yavruları öldürmekten vazgeçmek zorunda kalır. Jack yavruları bir mağaraya taşır. Onları yere bırakır bırakmaz ürkek olan hemen içeri çekilir. Tek gözlü olan ise hala dişlerini gösterip hırlar. Belki de suçlulukla. Jack hemen ayrılmaz. Bir yaban tavuğu yakalar ve mağara girişine bırakır. Sonra geri çekilip izler. Yavrular kokuyu alır, güvenliği kontrol ettikten sonra eti içeri sürüklerler. Bu küçük jest bir yakının kaybının acısını dindirmeye yetmez. Ama Jack'in yapabileceği tek şey budur. Bahar hızla gelir fakat Jack onları hem huzursuzluk hem de umutla düşünmeye devam eder. Mağaraya döndüğünde şok edici bir manzarayla karşılaşır. Bir zamanların ürkek yavrusu sessizce yerde yatmaktadır. Tek gözlü yavru ise çoktan kaybolmuştur. Yıllar sonra kaplanların köye saldırdığı haberi yayılır. Jack oraya vardığında Pete'i yerde otururken görür. Yüzü korkuyla kaplıdır, yüzünde pençe izleri vardır. Kollarında tepkisiz yatan karısı vardır. Pete titreyen elleriyle köyü işaret eder. Jack'in karısı ve çocuğu hala oradadır. Jack tüfeğini kapar ve köye doğru koşar. Fakat kısa süre sonra etraf ürkütücü bir sessizliğe bürünür. Hava donmuş gibidir. Nefesini tutar. Çok hafif bir kıpırtı yakalar ve hiç tereddüt etmeden o yöne ateş eder. Tam kontrol edecekken arkasından alçak bir kükreme duyulur. Jack arkasına dönmeye cesaret edemez. Ama çok yakında koca bir kaplanın durduğunu hisseder. Tek gözlü yavru artık bir dağ kralına dönüşmüştür. Kaplan kral tanıdık bir varlığı sezer. Saldırmaz. Sadece arkasını döner ve uzaklaşır. Jack'in kalbindeki yük hafifler fakat ardından korkunç bir düşünce aklına gelir. Kaplan arkasındaysa az önce vurulan kimdir? Olay yerine geri döner. Yerdeki silüeti görünce donup kalır. Yıldırım çarpmış gibi olur. Bu karısıdır. O andan itibaren Jack ruhunu kaybetmiş gibi hisseder. Av ekibini bırakır, sadece oğluna bakmaya odaklanır. Ama sevdiklerini kaybeden Pete pes etmez. Kaplan Kral ile onun kan davası resmen başlamıştır.